İyi misin? İyi misin? Ben sen. Fırat! Fırat dikkat et! Fırat! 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 Fırat iyi misin? Fırat! Fırat! Fırat kafan kanıyor. Fırat, Fırat! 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 Fırat iyi misin? Allah! Murat tamam geldiler. Hanımefendi iyi misiniz? Beyefendi nesi var? Ben iyiyim de. Başına darbe aldı. Kendinde değil. Bilinci kapalı. Nabzına bak. Ambulans çağırın lütfen. Ambulans. Nabzı çok zayıf. Ambulans çağıralım. 82 80. 82 80 konuşuyor. Ambulans da o tarafından gelecek. Refakat edin. Oh! Nerede kaldınız Duman, ne yaptınız? Kasanın yerini öğrendik Tansel Bey. Güzel. Şifre? Nasıl yani? Şifreyi öğrenemediniz mi? Maalesef. Şifresini bilmediğimiz kasa ne işimize yarayacak Duman? Biraz daha zamanımız olsa öğrenebilirdim. Kafkas geldi. Nereden öğrenmiş bilmiyorum. Birden beliriverdi herif. Siz de bunca adam bahsedemediniz öyle mi? Jandarmalar geldi. Yoksa bırakmayacaktık tamam. Neyse. Bu Elif midir, Elisa mıdır nedir? Sizin kim olduğunuzu bilmiyor değil mi? Hayır. İyi. Gidip paranın yerini kontrol edin. Kasa orada mı emin olun? Ama dikkatli olun. Bu arada Elif ve Kafkas arasında farklı bir şey var. Nasıl bir şey? Bilmiyorum. Elif Kafkas'ı çok fazla önemsiyor. Yani Kafkas'a karşı bir zaafım var. Onu mu demek istiyorsun Duman? Öyle gibi. Fırat. Oh. Fırat. Ay, çok şükür. Fırat. Fırat iyi misin? Dur, dur. Fırat dur. Kalkma dur. Kalkma. Tamam sakin ol. Sakin. Oh, i̇yiyim iyiyim. Fırat. Hareket etme kalkma lütfen. Oh başım. Oh. İyiyim. Oh. Dur. Kafkas geçmiş olsun. Ne oldu tam olarak? Biriyle falan mı takıştınız? Ee, kaza. Kaza yaptık. Ee, o sırada da direksiyona çarptı kafasını işte. Evet, evet. Ee, arabayla geliyorduk bu tarafa doğru. Önüm birden garip bir şey çıktı. Tilki gibi bir şey. Ben de direksiyonu kırınca birden hakimiyetimi kaybettim. Herhalde kafamı direksiyona vurdum. Evet. Dedim sana o kadar emniyet kemerini tak diye işte. Kimselerin deviremediği kapkası, küçük bir tilki devirmiş ha. Ya. <laughs> Geçmiş olsun tekrar. Ee, Telsizle rapor ettik durumu arkadaşlara. Ufak bir tonak tutmamız gerekecek o yüzden. Size arabaya rica edeceğim. Tamam. Buyurun, arabaya geçelim. Tamam. Endişelenme, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Alo, Hansa. Efendim hayatım. Ah, pardon ya Suna, pardon. Çok özür dilerim. Yılların alışkanlığı işte. Bir anda ismini ekranda görünce. Müsait misin? Acil konuşmamız lazım. Müsaitim tabii. Bir sorun yoktur umarım. Gelince konuşuruz. Tabii, ne zaman istersen. Bir saat sonra Beykoz'da kafede olur mu? Tamam. Ben oraya yakınım zaten. Geçiyorum o zaman şimdi. Ne hakkında konuşacağız bu arada? Elif hakkında. Aç şunu, aç şunu, aç Hah, alo! Nihayet açtın. Neyse, zamanım yok. Bana bak, bana verdiğin adres birilerinin eline geçti. Hemen kasayı birilerini göndermen lazım. Eyvallah. Mutlaka birilerini gönder. Tamam? Tamam. Ee, yok yok biz iyiyiz. Bir şey yok. Kimdi bu adamlar? Bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Yani gördün zaten kar maskeleri vardı. Fırat niçin peşimdeler? Ne istiyorlar benden hiç anlamıyorum. Sen iyi misin peki? Ben iyiyim de sen iyi değilsin. Ben iyiyim, inan iyiyim. Hadi gidelim artık. Sen kullanabilecek misin araba öyle? Kullanacağım merak etme daha çok sert darbeler yemiştim. Hoş geldin Sunu. Hoş bulduk. Arayıp görüşmek istediğini söyleyince çok mutlu oldum. Fazla vaktim yok Tansel. Senden bir şey istiyorum. Yapmak zorunda değilsin. Ama yardımcı olursan çok sevinirim. Hay hay. Biliyorsun senin için yapmayacağım bir şey yok ki. Biliyorum. Her şeyi yaparsın. Neyse. Ben... ...geçen gün Elisa ile ilgili söylediklerine takıldım. Belli ki kızı iyi tanıyorsun. Hakkında birçok şey biliyorsun. Bunları ben de öğrenmek istiyorum.